İsmini nereden almıştır? Nasıl olmuştur? Bir ondan dinleyelim inşallah.
Burası Aziziye Köyü. Ben Ali Atmaca. Ee, köyümüz Yörük Köyü. Yörük'ten yerleşme Sarıgeçili Yörüğü. E, aşağı yukarı yerleşim yılı da yüz elli yüz altmış yıl civarında. Yani daha öncesi çok eski değil. bin sekiz yüz kırk elli yıllarında kurulmuş bir köy. Ee, Sarıgeçili Yörüğü. Konya Çumra'dan gelmiş çok büyük ağırlığı bir kısmı. Bir kısmı Denizli Çal'dan gelmiş. Bir kısmı, bir kısmı Adana'dan gelmiş. Bir kısmı Manisa Demirci'den gelmiş. Bir kısmı Afyon'dan, e, Şuhut'tan, Çay'dan gelmiş. Velhasıl kelam burada buluşmuşlar. E, dağın kuzey yamacına, Katrancık Dağı'nın kuzey yamacına kurulmuş bir köy. Yani davar otlatmak için ideal bir yer. Suyu bol, e, yaylımı bol olan bir yer. E, yörük olduğumuz için de o ovayı, ovayı tercih etmemişler, dağı tercih etmişler.
Yeşillik diyarı.
E, ondan dolayı köyümüz e, ilk ismi Çevrim Karamık. Yani e, Karamık'la çevrili bir yer varmış. Oraya oturmuşlar herhalde ki. E, Çevrim Karamık
Adını oradan almış mı?
caminin olduğu yerlerde filan, şimdiki caminin olduğu yerlerde filan. Ondan sonra e, Sartaç yahut da Çiftlik adını almış. Ondan sonra Sartaç soy isimleri ilk gelenleri Sartaç, biliyor musun? Oradan Sartaç ismini almış. Ee, köyün mühürünü alabilmesi için de o zaman Abdülaziz'miş padişah. Ee, Aziziye olsun bura, mührü alabilelim diye Aziziye ismini koymuşlar. Belli bir süre Aziziye olarak kaldı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir valimiz geldi. Köyün ismini değiştirdi. Çamoluk olsun. İşte ormanda çamoluktan akıttığı için bizim köyde bunu beğenmedi.
Evet.
Hiç beğen, benimsemedi. Yani Çamoluk ne ki filan dedi. Tekrar dilekçe verdik. Aziziye oldu. Aziziye devam ediyor şu anda.
Yani Ali amca Çamurluk ismine alışamadık, doğru mu?
Alışamadık. Şimdi şöyle, isim bir boncuktur. Ne koyarsan onunla gidersin. E işte bir gün bir çeşit, bir gün bir çeşit değiştirirsen, e, Burdur'dan gelecek olan Aziziye desen herkes biliyor. Ama Çamoluk desen nereden gidileceğini bilmiyor.
Tabii.
Yani isim farklılığı işte oradan.
Ama ben şöyle e, baktığım zaman bu köye en iyi yakışan isminde ben de Aziziye olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Gerçekten şöyle bizler de onlar da bütün Aziziyeler için kocaman bir alkış istiyorum sizlerden. Burada olan olmayan bütün Aziziyeler.
Yani Aziziye'yi, Aziziye köyünü gelin, görün, yaşayın diye boşuna demiyoruz. Doğru mu Ali amca?
Doğru efendim. Ee, bin dokuz yüz elli beş, elli altı, elli yedi yıllarında halk oyunları kurulmuş düzenli şekilde. Ee, İstanbul'dan e, bu T R T'nin yapımcıları gelmiş. Halil Veli, Beti Yönetken gibi. Ee, abilerimiz, dedelerimiz bu halk oyununu bin dokuz yüz elli yedide başlatmışlar. Burada e, A'dan Z'ye ne bileyim herkes oynayabilir yani. yediden yetmiş yediye.
Hasan amcam, Hasan amcam,
Ee, onun da başka hünerleri var canım. Hasan amcanın da baş.
Hasan amcam hünerleri göreceğiz mi bu akşam?
Tabi göreceğiz.